Antalya'da fırtına kabusu. Köprü çöktü, ağaçlar devrildi, dalga boyu 3 metreyi aştı. Meteorolojinin uyarılarının ardından Antalya'da kuvvetli fırtına ve sağanak etkili oldu. Marmara, Ege, İç Anadolu ve Akdeniz kıyılarında yer yer gök gürültülü sağanak yağışın beklendiği bugün, Antalya'da şiddetli fırtına yaşandı. Fırtına nedeniyle dalgaların boyu 3 metreyi aştı, ağaçlar söküldü. Konyaaltı'ndaki köprü yapımı esnasında geçici olarak ulaşım sağlanması amacıyla kurulan köprü ve yan yol, sel sularının altında kaldı. Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yapılan son değerlendirmelere göre, günün ülke geneli parçalı ve çok bulutlu, Marmara, Ege, Akdeniz, İç Anadolu ile Batı Karadeniz'in yağmur ve sağanak, Marmara'nın batısı, kıyı Ege ile Akdeniz kıyılarının yer yer gök gürültülü sağanak yağışlı geçeceği tahmin ediliyor. Yağışların, kıyı Ege, Batı Akdeniz, Manisa, Balıkesir ve Çanakkale çevreleri ile Konya'nın güneybatı kesimlerinde kuvvetli, Muğla, Antalya çevreleri, İzmir ve Aydın'ın kıyı ilçeleri, Balıkesir'in batı kıyıları ile Isparta'nın güney, Burdur'un doğu kesimlerinde yer yer çok kuvvetli ve şiddetli olması bekleniyor. Rüzgarın, Güney Ege, Akdeniz, İç Anadolu'nun güney ve doğusu, Karadeniz'in iç kesimleri ile Doğu Anadolu'nun batısında güney yönlerden kuvvetli ve fırtına şeklinde eseceği tahmin ediliyor. Sıcaklıkların Marmara ve Ege'de 2 ila 4 derece azalacağı, diğer yerlerde önemli bir değişiklik olmayacağı tahmin ediliyor. Yağışların, kıyı Ege, Batı Akdeniz, Manisa, Balıkesir ve Çanakkale çevreleri ile Konya'nın güneybatı kesimlerinde kuvvetli, Muğla, Antalya çevreleri, İzmir ve Aydın'ın kıyı ilçeleri, Balıkesir'in batı kıyıları ile Isparta'nın güney, Burdur'un doğu kesimlerinde yer yer çok kuvvetli ve şiddetli olması beklendiğinden sel, su baskını, yıldırım, yağış anında kuvvetli rüzgar, ulaşımda aksamalar gibi olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olunması gerekmektedir. Rüzgarın, Güney Ege, Akdeniz, İç Anadolu'nun güney ve doğusu, Karadeniz'in iç kesimleri ile Doğu Anadolu'nun batısında güney yönlerden kuvvetli ve fırtına şeklinde esmesi beklendiğinden ağaç ve direk devrilmesi, çatı uçması, soba ve baca gazı zehirlenmesi ile ulaşımda aksamalar gibi olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olunmalıdır. Meteoroloji 35 kente sarı ve turuncu kodlu uyarıda bulundu. CNN Türk Meteoroloji uzmanı Profesör Doktor Orhan Şen, canlı yayında son hava durumu raporunu anlattı, şu uyarılarda bulundu: Kıyı Ege, İç Anadolu'nun batısı ve Marmara'nın güney ve batısında yağışlar kuvvetli. Manisa, Balıkesir, Çanakkale, Muğla, Antalya, İzmir, Aydın, Bodrum, Marmaris'te, Burdur'un güney ve batısında şiddetli yağış bekleniyor. Kuvvetlinin bir ötesi şiddetli yağış bekleniyor. Kışa girdik. Bu sene güneyli akımlardan kurtulamıyor Türkiye. Bizim bölgemizde yüksek basıncın etkisi sürüyor. Yüksek basınç etkisi biraz daha sürecek gibi görünüyor. Akdeniz üzerinden gelen yağışlı hava kütlesi sıcak olduğu için gök gürültülü yağışları getiriyor. Akdeniz üzerinden gelen yağışlı hava kütlesi de sıcak olduğu için güneyli rüzgarlar, lodos hakim. Lodos daha devam edecek. Doğu Anadolu haricinde güneyde şiddetli rüzgarların etkisindeyiz. İstanbul'da bugün aralıklı yağmur var, bir bakarsınız güneş, bir bakarsınız yağmur olabilir.
Yarın da devam edecek. Sıcaklıklar ortalamanın üstünde. İstanbullular gökkuşağını seyredebilir. Yarın İstanbul'da sıcaklık 3-4 derece düşüyor, Cuma günü tekrar ısınıyor, 17-18 derecelere çıkıyor. Aralığın 15'ine kadar böyle devam edecek gibi gözüküyor. Doğudaki kar yükseklikleri de çok az. Hala Erciyes'te kar yok. Doğu Anadolu'nun yüksek dağlarında da 10 ila 15 santimetrelik var var, Bolu Kartalkaya'da 15 santimetre kar var, diğerlerinde yok. Kayak merkezlerinde kar yok. Yeraltı suyu ve kayak turizmi açısından önemli kar. Meteoroloji 4. Bölge Müdürlüğü'nün verdiği turuncu kodlu uyarının ardından gece saatlerinde Antalya'da fırtına etkili oldu. Sabah saatlerinde etkisini artıran fırtına nedeniyle kentin ana arterlerinde uzun araç kuyrukları oluştu. Saatteki hızı 123 kilometreye ulaşan fırtına nedeniyle çok sayıda ağaç devrildi. İtfaiye ekipleri, ağaç devrilmesi ve çatı uçması ihbarlarına müdahale etti. Konyaaltı sahilinde dev dalgalar oluştu. Dalgaları izlemek isteyen bazı vatandaşlar, sahili kuş bakışı gören varyanta gelerek fotoğraf çektirdi. Fırtına nedeniyle kent merkezinde bir süpermarketin önündeki çadırın yıkıldığı görüldü. Antalya Havalimanı'nda da uçak seferleri aksadı. Fırtına nedeniyle alana inemeyen uçaklar, başka kentlere yönlendirildi. Şiddetli fırtına nedeniyle Antalya Havalimanı'ndan kalkacak uçaklara da izin verilmedi. Meteoroloji, fırtınanın hızının sabah saatlerinde en yüksek olduğu noktaları Kemer ilçesi Sığlık Feneri 123,8 km, Konyaaltı ilçesi Balıkçı Barınağı 110 km, Konyaaltı ilçe merkezi 90 km, Antalya kent merkezi 82,8 km olarak açıkladı. Antalya'nın batı yönündeki Kemer ilçesi ve çevresinde daha etkili olması beklenen fırtınanın yarın sabah saatlerinde dinmesi bekleniyor. Meteoroloji 4. Bölge Müdürlüğü, dün, turuncu kodlu uyarı yayınlamış, güney yönlerden kuvvetli rüzgar ve fırtına, yüksek kesimlerde kuvvetli fırtına beklendiğini bildirmişti. Uyarıda, ağaç ve direk devrilmesi, çatı uçması, soba ve baca gazı zehirlenmesi ile ulaşımda aksamalar gibi olumsuzluklara karşı dikkatli ve tedbirli olunması istenmişti. Metrekareye 75 ila 100 kilogram yağışın düşeceği bildirilmişti. DHA muhabiri Alparslan Çınar, dalgaların boyutu 2 ila 3 metreyi bulmuş durumda, ağaçlar söküldü. Fırtınanın hızının 100 kilometreyi bulması bekleniyor. Birçok ağaç şiddetli fırtınaya yenik düştü. Deniz çamura dönmüş durumda, oldukça zorlanıyoruz. Antalya'da kıyı kesimde son durum bu şekilde. Antalya Havalimanı'nda uçuşlara kısa süreliğine de olsa ara verildi, dedi. Fırtına nedeniyle Eğitim Araştırma ve Uygulama Hastanesi'nde servislerin bulunduğu binanın dış cephe kaplamaları yerinden koptu. Sökülen kaplamalar ve beton parçaları otopark kısmına düştü. Otoparkın çevresi itfaiye ekibi tarafından güvenlik amaçlı kapatılırken, binadan sarkmakta olan kaplamaları onarım çalışmaları sürüyor. Dumlupınar Bulvarı üzerinde bulunan reklam panoları da şiddetli rüzgar nedeniyle devrildi. Tahta parçalarının etrafa uçuşması nedeniyle yoldan geçen araç sürücüleri zor anlar yaşadı.
Muratpaşa, Kepez ve Konyaaltı ilçesinde çok sayıda ağaç devrildi. Caddelere devrilen ağaçlar trafiği aksatırken, park halindeki araçların üzerine devrilen ağaçlar hasara yol açtı. Kentin işlek bulvarlarındaki çöp konteynerleri ise fırtınayla birlikte savruldu. Yolda seyreden araç sürücüleri, aniden önlerine çıkan konteynerlere çarpmamak için çaba harcadı. Konyaaltı ilçesinde Bahtılı Çakırlar Karayolu üzerinde yapımı devam eden köprünün hemen yanına geçici olarak yapılan ve ulaşımı sağlayan yan yol sel sularının altında kaldı. Dağdan dere yatağına gelen sel sularına bir süre direnen asfalt yol, daha sonra parçalanarak suyla birlikte denize sürüklendi. Yol jandarma ekipleri tarafından trafiğe kapatıldı. Antalya'da etkili olan sağanak ve fırtına nedeniyle yollarda olan sürücüler, zor anlar yaşadı. Antalya-Kemer Karayolu'ndaki Batı Çevre Yolu'nun etrafında çok sayıda araç kalırken, bölgedeki evlerin zemin katlarını da su bastı. Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Daire Başkanlığı ekipleri, çok sayıda ihbara gidiyor. Öte yandan Konyaaltı ilçesinde Liman Mahallesi'ndeki sokaklarda suyun yüksekliği, 1 metreye ulaştı. Kızılarık Mahallesi'nde iş yerinin camları ise fırtına nedeniyle kırıldı. Döşemealtı ilçesi Nebiler Mahallesi'nde de metrekareye son 24 saate düşen yağış miktarı, 182 kilogramı geçti. Rüzgarın hızı öğle saatlerinde Kemer'de 130 km/saat, Konyaaltı'nda 115 km/saat ve Antalya Körfezi'nde 100 km/saate ulaştı. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.